Merhaba, bugün kıymalı poğaça yapıyoruz. Çok güzel bir kıymalı poğaça tarifi. iki su bardağı süte bir çay bardağı sıvı yağı koy, üç yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki yumurta beyazı hamura, sarıları üstü için ayrılıyor. bir paket yaş maya, altı su bardağı un. Malzemeleri bir kaba alıp iyicene yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. bir saat dinlenmeye bırakıyoruz. Hamuru unlanmış tezgaha alıp oklava yardımıyla iyicene açıp iki yemek kaşığı eritilmiş tereyağını üzerine serip rulo haline getiriyoruz. Daha sonra kalın dilimler halinde kesip kağıt serilmiş tepside on dakika buzlukta bekletiyoruz. Tek tek açarak içine kıyma, peynir, patates, istediğimiz malzemeyi koyabiliriz. Ben bu sefer kıymalı yaptım. Katladığımız poğaçaları on dakika tepside bekletip üzerine yumurta ve çörek otu koyup pişiriyoruz.